Bunu al.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız.
Al ben de kalsın.
Ben bu oyunda biraz kastım, evet. Yani çok falan oldum. O yüzden direkt bunları yapmayacağım. Boş verin.
Hani Minecraft niye açık ROBLOX oynuyorsan?
Bunun kapağı nerede Hatice abla?
Çok etkileyici oldu.
Şunları falan geçelim. Geçebiliyoruz. Şimdi bunda kaldık. Bunda 500 500 gideceğiz şimdi. Çok kolay gözüküyor. Bu oyunun amacı bitirmek yani. Bunda bir sürü var.
Ma bağırma.
Bağırma. Şimdi buraya geçtik. Ama yuh yani. Çok ama ben yaparım.
Bunu kim böyle yaptı? Hemen söylesin.
İyi.
Hemen söylesin.
Annem kaldırdı oraya ya.
Hemen söylesin, bunu kim böyle yaptı?
Annem kaldırdı oraya.
Kim böyle yaptı?
Ben ellemedim ha bu
Ne bileyim.
Aymina doğru söyle.
arada.
Vallahi ben ellemedim.
Ben ilk defa görüyorum. Görmedim bile hatta.
<laughs> Doğru söyle. Kur'an'ımı ellemedim. Ben bunu ne yapayım?
Ya polis gider misin?
Oha.
Hatice açık şunu koyayım.
Oo, 500 olmamıza çok az kaldı.
Uy!
Meryem hani bunun kapağı bu böyle mi katılır?
Bekle annemin odasına şimdi bakacağım. Bulamadım.
Hemen uç, babam geliyor. He buradayım.
Oy çok az kaldı ya. Paramız gidiyor.
Polis çıkma artık karşıma.
Şurada bakın point yazıyor.
Gel banyoya.
Oradaki paramız. Biz yazan yerde
Hani benim şapkamı şalım?
ne bileyim buradan geçelim. Şöyle geçelim. Şöyle gidelim. Şundan 50, şundan 100, 100. 500 olduk sıra bunda.
Polis nereye gidiyor lan?
Hani? Hani? Aa, birinci bakın burada ikinci.
Polis git.
Aa bunlar da vardı.
Bu ne? Zıplama şey mi bu? Bu sefer zıplama arkadaşlar. Zıplama bildiğimiz hop hop. Bakın mesela buradan artık kolayca zıplıyoruz.
Oh be gitti ya.
Ama buradan zor. Ben gidiyorum o yüzden. İkinci mi?
Durduramazsın. Gelecelerimi durduramazsın.
Siz hile kullanır.
Gölgeyim
Ama bu geçmiyor ya.
Hani
Bundan sonra oha.
gecelerimi bundan sonra durduramazsın.
Bu arada bakın Roblox'lu kıyafetimi aldım. Bunda birisinde varsa yani ne bileyim ne diyeyim yani.
Bitch. Gecelerimi durduramaz.
Ya nasıl geçiyorsunuz ya?
Ba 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 ba.
Bak bu kız benden. Kız yok benden değil o. Küstüm ben o kızla. Benim. Aa ben de çıkıyorum. Tamam mı? Artık onlardan. Bak bunlar benden. Ben 86'yım. 87, 89, 80, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Oha. Sen zıplayacaksın bak. Ben bunları buraya geçen benimle değildir. Bak sen benimle ol. Bak, ben de zıplamaya çalışıyorum da. Sen benimle ol. Bak buradan zıplıyoruz. Buradan bir dakikada. Buradan bir dakikada. Sen benim arkadaşımsın.
Şu araba çok güçlü. Bakayım şuna bir şey diyeyim.
Sen benim arkadaşımsın. Sen benim arkadaşımsın. Sen benim arkadaş. Bak bunları kolayca şöyle geçiyoruz. Ama burayı zıpla. Senin adın Nana. Nana senin adın bana. Hoppala. Hoppala. Hoppala.
Baba nasıl kaçıyor lan araba?
Şup. Bir win. Win.
Gelmiş baban.
Yemin et.
Bekle aşağı ineyim dedim.
2 4. Bu sefer 2 2 alıyoruz. Kolay biraz. Senin adın Nana. Nana senin adın.
Kim?
Abo. He, yapamıyoruz. Senin adın. Bunda anca 100 çıkarız. 150 falan çıkarız. Senin adın Nana. Nana senin adın.
Belki bulamadı, bir baksın. Meryem yokmuş. Dedi ki kapıya geldi dedi.
Bu sefer kaç kaç alıyoruz? 3 3 alıyoruz.
Baba annen arıyor şimdi sana. Kapıya.
Geliyor.
Geliyor demiş Meryem.
Babam geldi.
Gelmiş de demiş. Alo. Anne babam geldi mi? Tamam biz geldi sandık. Meryem geldi dedi öyle sandık. Tamam.
Gel lan buraya. Hayvanat bahçesine getirdi lan bu araba beni.
Hadi görüşürüz. Anne tamam hazırım. Tamam.
Ben bilgisayarda oynuyorum, bırak.
Tamam.
Arkadaşlar bilgisayarımı oynuyor. Şaka yapıyorum. Hoppa.
Tamam hadi görüşürüz.
Senin adın Nana, Nana, senin adın Nana, Nana, senin adın Nana, Nana, senin adın Nana, Nana.
<laughs>
Oynayamayacağım.
O 70 gitti.
Annen de sen de.
Selam. Hoppa, hoppa, şuba, zulla, zulla.
Meryem çok.
Ya ben geçemedim, o zaman geri gidiyorum. Benim taktiğim bu.
Nereden bilir? Nereden bilir? Nereden bilir?
Senin adın Nana, Nana, senin adın Nana, Nini. Birinci rounda gideceğim. Şimdi.
Of araba çok iyi Orhan.
Orhan arabayı çalsana.
Almayacağım. Yok yok.
Orhan motor seviyor.
Elimdeki motor daha pahalı. <laughs>
Yok Orhan böğürmediğine göre beğenmemiş.
Abi drift atayım mı motorla?
Orhan hareket yapma.
At. Bekle.
Olmadı lan.
Bekle dur video çekeceğim.
O 200.
Ha at.
O çok zıplıyoruz.
Hadi hızlan.
Taktı ya.
Senin adın Nana, Nana, senin adın Nana.
Yenge atarsın.
Ama ben şimdi geçmeyeceğim.
Hadi driftini at bakayım.
10 wins.
Bak şimdi ne yapacağım. Abi. Abi. Abi bu ne demek abi? Abi bakar mısın abi? Abi şunu şu abi. La araba abi araban gitti abi. Abi şu ne demek? Lan gel buraya.
Kadın sürüyor, bırak.
Abi bu ne demek? Abi. Abi bu ne demek abi?
Ben nereden?
Abi bu ne demek? Lan Allah belanı. Bana söyle abi bu. Bana söyle.
Halıya bak.
Ne olsun?
Ha, polis geliyor.
Nerede?
Salak karısını bırakıp kaçıyor. Ha polis arıyor. Polis arıyor. Allah kahretsin. Polisi arama. Polisi arama. Polisi arama. Polisi arama. Allah kahretsin. Polisi aradım.
Resmen oyundan çıkabiliriz. Hehehe.
Tamam buralara geliriz. Buralar para iş.
Oyundan bakının bulduk.
Annem ilk defa da dedi ki.
Senin adın bana, bana senin. Gideyim mi? 400 liram kalıyor. Aa, 300 liram kalıyormuş. Ama hala yükseğim yani. Biraz daha bekleyeceğim.
Pu.
Paralar abi abi de bagalar.
Pu.
Hadi agalar, hadi agalar, hadi hadi agalar.
Pu pu pu. Pi pi pi.
Oyna oyna. Güzelim vurgal.
Ben şöyle. Efendim.
Bir varmış bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar. Bilinmez arkasında ne var? Heyecanlı çocuk çocuklar. Aa. Prensesler, kahramanlar, periler çocuklar mı? Şuraya bakalım. Daha yeni gittiğimiz yer arkadaşlar. Geçtiğimiz yer. Orada insanlar var. Ben buraya bakacağım o zaman. O burası daha zor.
Geceleri dur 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 duramazsın.
Hadi ben gidiyorum. 300 liram kalsın. 500 liram kaldı. Ben sana 300 liram gidecek.
Hayır.
Red light green.
Arkadaşlar. Video mu çekiyorsun?
Evet.
Hani? Nerede gözüküyor?
Video çekiyorum bak şurada.
Arkadaşlar ben de Orhan.
Ya. Arkadaşlar şu an kuzenim dalga geçiyor. Şöyle geçelim.
Comet.
Şu ele gideceğiz.
Comet'ti değil mi?
Çok güzel.
Comet.
Bu son tur.
Bana hemen motor lazım.
Hadi gidelim. Oo, ulala.
Ben bu arabayı istiyorum. Gel buraya.
50 wings mi?
Ya o ne oğlum ya?
Yok canım istiyor. Fuck you mu dedin sen? Aramayın lan.
Yuh ya, şuraya bakın.
Oha, bu açıdan oynamak çok iyiymiş.
Ben şuradan şuralara bakacağım. Son kaç tane kaldı?
Arabadan in.
Daha 3 tane kalmış.
Kadına vurdu. O araba drift atı çok iyi.
Aa, bak yapıyordum. Bak yapıyordum.
Sakin sakin giderim.
Oy.
Ya müziği kapat.
Ha, zaten böyle de geçiliyormuş. Du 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 du. Du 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 du. Şimdi gözükür kaç tane oldu? 4 tane. Hem bunu şuradan şuraya kadar şu siyah çok uzun.
Tamam gel çekelim, kartlarımız var.
Ya gitti aga ya. Aga. Şimdi olacak eminim.
Ha şükür 5000. Tam zaman yapabilirim. 50. Yalnız dördüncüdeyiz. Bir yalan söylüyor. Bakın göstereyim mi? Ay gösterecektim bir dakika. Şuradan göstereyim. Şuradan 3 tane. Bakın şu 1, şu 2, şu 3. Evet bu üçüncüdeyiz. Ama diyor ki bu üçüncüde diyor. Hayır bu üçüncü. Bu dördüncü.
Oo çok güzel. Lütfen, lütfen ölmeyeyim. Gözünü seveyim ölmeyeyim. Hadi Hatice abla.
Hatice gitti Hatice.
Nereye?
Evine.
Ya bir şey söyleyecektim.
Ben biraz biriktireceğim. Oh my god. I in my bonjour. Oh my god. Ay.
Aa gitti.
Bunda kaç alıyoruz? Hiç anlamadım kaç aldığımızı. Direkt 86 diyor. Demek ki 16 alıyoruz. Hatice abla sana bir şey diyecekmiş.
Tamam tamam gel tamam.
Haydi ben gittim gençler.
Hadi görüşürüz. Zaten 10 gün kalmıştın.
Şey polis geldi sen nasıl bir yıldızı azaltıyorduk?
Love you.
Ha tamam.
Efendim. Efendim baba.
Takip. Kumandayla oynamıyorsun değil mi?
Aa, ben video çekiyorum.
Ya oyna bakayım ben de sana. O şey yeri sağ kanatta herhalde.
Every we are.
Hangi oyuncu?
Bak bunda kazanacağım gibi. Evet arkadaşlar kazanıyorum.
Şeyi kanalımı değiştirmem lazım.
Abi bilgisayar açık mı?
Bizim
He.
Metin abi gelsin.
Orhan oynuyor.
Kapattır hemen koş kapatır donuyor. Hemen koş kapatsın. İzin aldın mı? Koş kapat hemen kapat.
Allah iyilikler versin.
Orhan bilgisayarı kapat diyor Salih.
Tamam.
Hemen diyor hemen. Gel buradan bir şey oynayalım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Kapat bilgisayarı.
Videomuz bu kadardı.
Ne yapsın bilgisayarı?
Hadi görüşürüz.
Donuyor içeride, donuyor.